Hayatın anlamı ne? Felsefe. Bu soruyu çözmek için. Hadi keşfedelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok renkli ve her gün karşımıza çıkan bir konuyu konuşacağız. Kültür. Kültür nedir? Bu soruyu duyduğunuzda belki aklınıza hemen yemekler, müzikler, kıyafetler geliyor. Mesela, kültür dediğin kebap, rakı, türkü, değil mi hocam? Diyebilirsiniz. Ama gerçekten bu kadar basit mi? Şimdi size bir sahne anlatayım. Diyelim ki bir arkadaşınız var, başka bir ülkeden gelmiş. Siz ona Türk kahvesi ikram ediyorsunuz. O da size kendi ülkesinin bir tatlısını getiriyor. Birlikte oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Ama sonra o arkadaşınız, siz niye ayakkabılarınızı kapıda çıkarıyorsunuz diye soruyor. Siz de şaşırıyorsunuz. E, bu normal, değil mi? Diyorsunuz. İşte bu, kültürün ta kendisi. Ama bir dakika, bu iş sadece yemek, müzik ya da gelenek mi? Mesela, neden bazı şeyler bize normal gelirken başkalarına garip geliyor? Ya da neden bazı kültürlerde bir davranış kabalık sayılırken başka bir kültürde saygı göstergesi? Kültür dediğimiz şey sadece eğlenceli festivaller mi? Yoksa daha derin bir şey mi? Bakın, kültür her yerde. Okulda nasıl davranıyorsun? Arkadaşlarınla nasıl konuşuyorsun? Sosyal medyada neyi beğeniyorsun? Hepsi kültürün bir parçası. Peki, bu kültür denen şey nasıl oluşuyor? Neden var? Ve en önemlisi, kültür bizi mi şekillendiriyor, yoksa biz mi kültürü şekillendiriyoruz? Bu sorular binlerce yıldır filozofların aklını kurcalıyor. Bugün birkaçının fikirlerine bakacağız ama önce size kısa bir hikaye anlatayım. Eski Yunan'da Heraklitos diye bir filozof varmış. Bu adam demiş ki, aynı nehirde iki kez yıkanamazsın. Neden? Çünkü nehir sürekli akıyor, su değişiyor. Kültür de böyle bir şey değil mi? Sürekli değişiyor, dönüşüyor. Mesela dedelerimizin zamanında kültür neydi? Belki köyde bir düğün, saz çalmak, mektup yazmak. Şimdi TikTok dansları, Netflix dizileri, emoji ile mesajlaşmak. Aynı kültür mü bunlar? Hem evet, hem hayır. Heraklitos'un bu fikri önemli. Çünkü kültür sabit bir şey değil. Senin yaşadığın şehir, ailenden öğrendiklerin, arkadaşlarınla geçirdiğin zaman hepsi kültürü yeniden şekillendiriyor.
Ama bir yandan da kültür seni şekillendiriyor. Mesela neden bazı yemekleri seversin? Çünkü çocukken annen sana onları yedirdi. Neden bazı şakalar sana komik gelir? Çünkü çevrendeki insanlar öyle gülüyor. Şimdi başka bir filozofa geçelim. Edward Said. Bu adam yirminci yüzyılda yaşamış, kültür üzerine çok kafa yormuş. Said der ki, kültür sadece güzel gelenekler değil, aynı zamanda bir güç meselesi. Mesela bir ülkenin müziği, filmleri, modası neden tüm dünyaya yayılır? Çünkü o ülke güçlü. Hollywood filmleri neden her yerde izleniyor? Çünkü Amerika'nın kültürel gücü var. Peki bu adil mi? Belki değil. Said'in bir başka fikri var. Öteki kavramı. Mesela bir kültür kendini normal görür, diğerlerini farklı ya da garip olarak etiketler. Mesela Batı kültürü yıllarca Doğu'yu egzotik, gizemli diye tanımladı. Bu, kültürlerin birbirini anlamasını zorlaştırıyor. Düşünün, bir arkadaşınız size, "Siz Türkler hep böyle mi yaparsınız?" dese, ne hissedersiniz? Sanki seni bir kutuya koymuş gibi, değil mi? İşte bu, kültürün ötekileştirme tarafı. Şimdi bir deney yapalım. Diyelim ki bir uzaylı dünyayı ziyaret ediyor. Hiçbir kültürü bilmiyor, her şeye sıfırdan bakıyor. Sence ne derdi? Niye bu insanlar böyle dans ediyor? Niye bu kıyafetleri giyiyor? Niye bu yemeği yiyorlar? Uzaylı için hiçbir kültür doğal değil. Hepsi öğrenilmiş. Bu bize neyi gösteriyor? Kültür, doğuştan gelen bir şey değil, bizim yarattığımız bir şey. Peki, kültür sadece güzel mi? Mesela, bazı kültürlerde hala kadın erkek eşitsizliği var. Bazı gelenekler zararlı olabiliyor. Mesela, çocuk yaşta evlilikler. Bu durumda ne yapacağız? Kültürü eleştirelim mi? Yoksa, bu bizim kültürümüz, dokunmayın mı diyelim? Bu soruya başka bir filozof, Clifford Geertz cevap veriyor. Geertz diyor ki, kültürü bir ağ gibi düşünün. İnsanlar bu ağın içinde anlam buluyor.
Mesela bir bayramda ailenle yemek yiyorsun. Bu sana bir anlam katıyor. Ama Geertz şunu da söylüyor. Kültürü anlamak için içine girmek lazım. Ama eleştirel bakmak da önemli. Mesela bir gelenek sana zarar veriyorsa, bu kültür deyip susmak yerine sorgulamalısın. Günümüze gelelim. Kültür bugün çok tartışılıyor. Mesela küreselleşme. McDonald's her ülkede var, herkes aynı dizileri izliyor. Bu iyi mi, kötü mü? Kendi kültürümüzü kaybediyor muyuz? Yoksa yeni bir küresel kültür mü doğuyor? Bir de sosyal medya var. Instagram, TikTok, X. Bunlar yeni bir kültür mü yaratıyor? Mesela neden herkes aynı dans videosunu çekiyor? Bu özgür bir seçim mi? Yoksa kültürün dayattığı bir şey mi? Ya da mülteci meselesi. Farklı kültürlerden insanlar bir araya geliyor. Bu kültürler çatışır mı yoksa birleşir mi? Mesela bir mahallede farklı kültürlerden insanlar yaşıyor. Biri yüksek sesle müzik dinliyor, diğeri rahatsız oluyor. Kim haklı? Kültürler nasıl bir arada yaşar? Bu soruların kolay cevabı yok. Ama felsefe bize şunu öğretiyor. Soru sor, düşün, tartış. Peki, kültür konusunda ne yapacağız? Kesin bir formül yok ama birkaç fikir vereyim. Önce empati yapalım. Başka kültürleri anlamaya çalışalım. Mesela bir arkadaşının kültürü sana garip geldiyse, niye böyle yapıyor diye sormak yerine, bunun anlamı ne diye sor. Sonra eleştirel olalım. Kendi kültürümüzü de sorgulayalım. Mesela, bu gelenek neden var, kime fayda sağlıyor diye düşünelim. Bir de kültürü zenginleştirelim. Yeni şeyler öğrenelim. Farklı insanlarla konuşalım. Belki bir gün Türk kahvesi içersin. Başka gün sushi yersin. Kültür paylaşarak güzelleşir. Şimdi size son bir soru. Kültür seni mi şekillendiriyor, yoksa sen mi kültürü şekillendiriyorsun? Bu sorunun cevabı kesin değil. Ama bence kültür bir dans gibi. Hem sen adımları takip ediyorsun, hem de kendi adımlarını yaratıyorsun. Önemli olan bu dansı bilinçli yapmak. Heraklitos'un dediği gibi, nehir akıyor, kültür değişiyor. Said'in dediği gibi, kültür bir güç meselesi. Ama aynı zamanda bir bağ kurma aracı.
Geertz'in dediği gibi, kültür bir anlam ağı. Siz de bu ağın içindesiniz. Sorular sorun, düşünün, tartışın. Çünkü kültür sadece geçmişten gelen bir miras değil, sizin yarattığınız bir şey. Unutmayın, kültür hepimizin sorumluluğu. Daha renkli, daha anlayışlı bir kültür yaratmak elimizde. Hadi, bu dansa katılın.